Evet arkadaşlar, yani Roblox M M iki oynayan var mı? Ee, varsa söyleyebilir. Yani şöyle özel serverim var. Yani V S, V S yapabiliriz. Ee, bakın. Roblox M M iki yani. Öyle. Roblox M M iki oynayan var mı? Yani şu an özel serverıma girdim. Ee, Öyle. Varsa arkadaşlık ekleyebilirim. İsmi olan varsa. V P N var mı acaba sizde V P N? V P N olan girebilir yani. Ee, özel. Yani öyle. Arkadaşlar hiç kimse gelmiyorsa ben kapatacağım. Yani hiç kimse yoksa ben kapatacağım. Gelmiyorsanız yani. Şu an üç kişi var. Yani yok bildiğim kadar. O zaman canlı yayın açmam. Yani öylesine canım çekti yani canlı yayın açmak. Öyle açtım. Ama hiç kimse gelmiyor yani. Ee, yani M M Q oynayan yok şu an. Ee, öyle yani. Gelmiyorsunuz ki arkadaşlar. Bir kişi de çıkacak yüzde yüz. Olmayacak canlı yayın işte. Yani öyle. Yani bu canlı yayın olmaz bence. Yani ol-, olacaksa yani hiç kimsenin ismi yok. Öyle. Selam. Özel server'a girdim oynarız diye, hiç kimsenin yok yani. Oynamıyorsunuz galiba siz.
Ah. Yani niye ah diyorsun? Hiç kimse gelmiyor. Kapatacağım ben bunu. Zaten hiç kimse oynamıyor için kapatacağım. Medine öylesine açtık. Şimdi kapatacağım canlı yayını. Hiç kimse Roblox oynamıyor zaten. Oynamıyor musun Roblox? Tamam. Kapatıyorum. Sağlıcakla kalın.